beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu.
Beyefendi Selahlattin Eyyubi Kürt. Peki dedim, Selahaddin Eyyubi'nin kardeşlerinin adını söyler misin hocaya?
beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu.
Sınıfta yirmi otuz kişi var.
beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu.
Doktora, yüksek lisans karışık yerli yabancı öğrenci var. Ana, söyleyin dedim. Kimse söyleyemedi.
beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu.
Dedim ben size söyleyeyim. Bir tanesinin adı Börü, Gökbörü.
beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu.
Selahaddin Eyyubi'nin kardeşinin bir tanesinin adı Gökbörü. Bir tanesinin adı Turan Şah. Bir tanesinin adı Tuğ Tekin.
beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt
Türk isimleri. Evet. M H P Genel Merkezi'nde bu isimler var mı? Bunu emperyalistler ayırıyor bizden.
önce Anadolu'da
Siz ayıramazsınız. Dedim, tabii kıyamet koptu. Bunlar da anlatıyorlar. Yabancılar kardeş. Onlar anlatıyor.
Objektif bir şekilde.
Ya onlar biz anlatsak vay faşist.
önce Anadolu'da
Ya onu da anlamış değilim de yani. Kendi tarihini savunursan faşist nasıl olursun da ayrı bir konu. Sana diyenler senden daha faşist ayrı bir konu da.
Kürt yok. beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu, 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 yoktu.